Sadakatle bu gençlik liderinin izinde, kalu beladan beri yemininde sözünde, bir çiçekle başlayan tohumların özünde. Teşekkür ederiz. Biliyorsunuz gençler, Ayasofya açıldı. İnşallah sıra... Allah'a söz veren mücahitleriz, hak yola baş koyan koç yiğitleriz. Resulün izinde biz neferleriz, gönüller fetheden alperenleriz. Gönüller fetheden alperenleriz. Biz, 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 TÜGVA'lıyız biz. Kutlu bir davaya sevdalıyız biz. Biz, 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 TÜGVA'lıyız biz. Ümmetin ümidi TÜGVA'lıyız biz. Ümmetin ümidi TÜGVA'lıyız biz.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها. فألهمها فجورها وتقواها.
Kıymetli kardeşlerim, bütün bu çalışmaların, emeklerin, fedakarlıkların tek gayesi hepimize atalarımızın kan dökerek, şehitler vererek emanet ettiği bu ülkenin bugününün ve geleceğinin daha huzurlu, daha güvenli ve daha güçlü olmasını sağlamaktır. Bunun için bir taraftan devletimiz her alanda gerekli adımları atarken, diğer taraftan bizler sivil inisiyatif olarak gençlerimizle hemhal oluyoruz. Eğer bugün gençlerimizi iyiye ve doğruya yönlendirmezsek yarınımız bugünden daha karanlık olacaktır. Eğer katil İsrail'in zulmünü durdurmak istiyorsak ya da ileride aynı zulümlere muhatap olmak istemiyorsak bugün çok daha fazla çalışmalıyız. Çünkü yüzyıllardır olduğu gibi dünyaya tekrar adaleti ve iyiliği getirecek yine bu ülkenin evlatlarıdır. O yüzden TÜGVA kuruldu, o yüzden biz varız. Bu bilinç ve şuurla Allah'ın rızası önceliğimiz olmak üzere hiçbir kimlik ayırt etmeden baştan başa Ankara'da binlerce gence dokunduk. Gönüllülük üzerine kurduğumuz bu, teşkil, bu teşkilatın bütün fertleri gelip geçecek bu görevlerden. Geriye bir TÜGVA kalacak, bir de arkasından hoş bir sada bırakan yiğitler. Rabbim bizleri onlardan eylesin. Samimiyeti, kardeşliği, birliği zırhımız yapıp yürüdük bu yolda. Sadece iki yılda yüzlerce faaliyeti gerçekleştirip binlerce sayılara bu sayede ulaşabildik.
Başkanlık yerine kardeşliği, para pul yerine hayrı, kibir ve büyüklenme yerine mütevaziliği seçtik her adımda. Devraldığımız emaneti söz verdiğimiz gibi on sekiz ilçe, iki yüz elli aktif teşkilat mensubu, on yedi üniversite temsilcisi, binlerce ortaokullu, liseli, üniversiteli genç gönüllü ile devretmenin mutluluğunu yaşıyorum bugün. Rabbime hamdolsun. üç senesi il başkan yardımcılığı, iki senesi il başkanlığı olmak üzere gençliğimizi bu kutlu yolda tüketmenin şerefine nail oldum.
Protokol konuşmalarını yapmak üzere aramızda bulunan çok kıymetli büyüğümüz, Türkiye Gençlik Vakfı Yüksek İstişare Kurulu üyesi, Cihan Nüma Derneği Genel Başkanı Sayın Selim Cerrah hocamızı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyursunlar kıymetli hocam.
Rahim, çok saygıdeğer Genel Başkanım, Sayın Bakanım, Sayın Milletvekilim, değerli Rektörüm, kıymetli Belediye Başkanım, aziz genç kardeşlerim, TÜGVA'mızın Ankara Şubesi'nin beşinci olağan kongresinin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Tabii benim yakamda bir mavi kurdele görüyorsunuz. Bu bize şu anda Akdeniz sularında Gazze'ye doğru giden gemileri hatırlatıyor. Ben hem Ankara gençliğimiz için yeni oluşacak yapının hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ederken hem de hiçbir zaman için Gazze'yi unutmamamız gerektiğini, hiçbir zaman için mazlumları unutmamamız gerektiğini, hiçbir zaman için zalimlerden nefret etmeyi de unutmamamız gerektiğini hatırlatıyor. Kongremizin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. İsmail Bey kardeşime ve yönetimine, ekibine yaptıkları güzel çalışmalardan dolayı teşekkür ediyor. Yeni yönetimin de hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun.
Coğrafyamızdaki milyonların yüreğinde aynı heyecanı uyandıran bir isim. Türkiye Gençlik Vakfı Genel Başkanımız, yolbaşçımız Sayın İbrahim Başkı, İbrahim Beşinci Beyefendi'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli Bakan Yardımcımız, önceki dönem Genel Başkanımız, Milletvekilimiz, Cihan Numa Genel Başkanımız, Rektör Hocamız, AK Parti mensupları, AK Parti Dış İlişkiler Başkan Yardımcımız Burak Sarman ve misafirler, hepiniz olağan genel kurulumuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Türkiye Gençlik Vakfı seksen bir ilde, altı yüz beş ilçede ülkemizin en büyük gençlik hareketlerinden bir tanesine dönüştü. Bu dönüşümde çok açık söylüyorum, en güçlü katkıyı veren illerden bir tanesi Ankara oldu. bir Ocak sabahından tutun bir Ağustos gününe kadar bize yoldaş oldu, kardeş oldu. Ben bu yoğun emek çaba karşısında özellikle il temsilcimiz, yoldaşım, kardeşim İsmail Yiğin'e, onun çok kıymetli yönetim kurulu üyelerine, ilçe temsilcilerimize çok teşekkür ediyorum. Sizden güçlü bir teşekkür alkışı bekliyorum. Tabii bu vesileyle Ankara'da işleri çok daha yukarı çıkartacak, gece gündüz çalışacak, vakti gece gündüz değerlendirerek, çevikleşerek, iradeyi koyarak bizim bütün iddialarımızı hayata geçirecek Oğuzhan kardeşime başarılar diliyorum. Bizler Türk ailesi olarak bu gençliği Allah için çok seviyoruz. Filistin'i çok seviyoruz. Asil ve soylu öfkemizi hiç unutmuyoruz. Sözde medeni, özde barbar olan tüm güç odaklarına hep beraber baş kaldırıyoruz. Cinsiyetsizleştirmeye baş kaldırıyoruz. Milliyetsizleştirmeye baş kaldırıyoruz. Dinsizleştirmeye baş kaldırıyoruz. Bu köklü medeniyetin, bu zengin toprakların fakir çocukları olmayı kabul etmiyoruz. Recep Tayyip Erdoğan gibi iz bırakmak için iz kokmuş bu dünyaya, iz bırakmak için kokuşmuş bu dünyaya iz bırak.
Vakfı'nın eskimeyen genel başkanlarından Gençlik ve Spor Bakanlığı Bakan Yardımcısı Sayın Enes Eminoğlu Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Bakanım.
Evet. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Birbirinden değerli, çok kıymetli genç arkadaşlarımız, yine burada protokolde hazır bulunan birbirinden değerli kıymetli S T K başkanlarımız, belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz var. İsmail abimiz burada, o da eski M T T B Genel Başkanımız. Selim abi burada, Çiçeğiburnu'nda dün genel kurulu gerçekleştirildi. Hayırlı mübarek olsun bu vesileyle. Yine rektörümüz burada, belediye başkanlarımız burada. Dediğim gibi birbirinden değerli, kıymetli dostlar burada, arkadaşlar burada. Tabii öncelikle Türkiye Gençlik Vakfımızın beşinci olağan Genel Kurulu Ankara'da hayırlara vesile olsun. İsmail kardeşimizin yaptığı çalışmaları biraz önce dinledik. Aynı şekilde kendilerine ve bütün yönetimine teşekkür ediyoruz. Allah bundan sonraki çalışmalarında hayırlı hizmetlere de vesile kılsın inşallah bütün kendisini ve arkadaşlarımızı. Yeni yönetimde Oğuzhan kardeşimize teşekkür ediyoruz. Yeni yönetimine hayırlı mübarek olsun diyoruz. İnşallah bundan sonra Türkiye Gençlik Vakfı'nın Ankara'daki bu çalışmaları daha ileriye taşıyacak, bu bayrağı daha da yükseğe